Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir oyunu oynuyorum. Bu oyunda bütün bayrakları yakala bulmaya çalışacağız. üç yüz otuz yedi tane bayrak varmış. Hangi ülke ya? Bu oyun içinde vardır derken Arjantin. Argentina. E böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım Türkiye'miz nerede, ne zaman bulacağız Türkiye'yi? Beklerim aşkım. Hop. Ve bu bölümün ikincisini çekmek istiyorsan, ikincisini çekeyim derseniz o parkur dünyanın en kolay parkuruydu. Neyse. Şey hmm, like atı unutmayın. Like atmayı diyeceğim. Teleport varmış. Lava. Allah. Bu ne? Uganda. En tepede bir şey vardır bence. Derken ölüm. Atlayacağım. Ay bir şey almıyormuş. Ben şuradan şuraya mı atacağım? Kongo'ya. Kongo'yu aldım. Demokratik Kongo tabii ki de. Romanya. Ve daha fazla böyle find find the game, find marker, find the bayrak, find the cats at gibi oyunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hmm, sekiz tane bulduk ama daha çok var. üç yüz otuz yedi tane. Timor diye bir ülke niye legendary? Hı, Türkiye. Ne on kavun mu? Dur, Desert'ta Türkiye varmış. Kopya bak. Kopyacı. Desert almadan önce Burma mıydı? Bu Burma değil ki, Myanmar. Ne Burması? Norveç. Norveç. De bulduk. Haaland. Size bir soru. Haaland mı Mbappe mi? Bunu yorumlarda belirtebilir misiniz? Ve cevaplayabilir misiniz? Güney Kore, Kanada, her ülke var aşağıda. Güney Kore. Bunun içinde yok mu hiçbir şey? Oo, bu ne? Süs mü? Süsmüş galiba. Güney Kore'yi almıştım. Çıkıyor.
Hop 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 hop. E bir dakika ya. E ben böyle çıkarım. Yok. Oyun izin vermemiş. Suudi Arabistan Legendary. Yok, Rare'miş. Kolaydı çünkü. Çıkalık yok. Kadık değişeceğim. Evet, yok. E, Türkiye'miz neredeymiş? Dig on the block. O zaman kazıya başlayalım. Ama ben kazarsam büyük kazarım ha. Bam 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 bam. Bam bidi bam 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 bam. Samsak gömeci. Öz ha, Moğolistan'mış. Moğolistan değil ki bu. Sierra Leone. Bir tane daha vardır kesin burada. Düşünme. Bak. Bak bildim. E ben nasıl çıkacağım? E teleportlanacağım. Doğru. Kendi kendime konuşuyor gibiyim. Evet. Kapının kodu. Hangi kapının kodu? O yazmış. Burada bir şey var mı? Tayland. Buldum. Aga Kırgızistan diyor. Yani içine girilmeseydi ayıp olurdu. Parkın sonundaki şey Legendary'dir. Genelde öyle oluyor. Hop. Mısır. Rare mı? Ya kolaydı çünkü. Ha, burada varmış. on dokuz tane buldum bile. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama bu dakika on sekiz, on dokuz tane buldum. Ya iyi ya kötü. Ne diyor Türkiye'ye? Desert House. Ne ne? Aa, burada şey, bu eve bakmışım. Anahtar var. Sarı anahtar. Suriye. O Türkiye orada. Aa, Türkiye'de çok kötü yere park koymuşsunuz ki. Gördüm. Allah Allah. Bir de Suriye'nin yakınından bu ne ya? yirmi tane bulduk ama yirmi bir olacak. Çıkabilirsem. Lahmacun. Türkiye. Türkiye ben yapsaydım oyunu, Türkiye'yi oyunun en zor yerine saklandım. Buraya gelelim. Evin içinde vardır. Yüzde yüz.
Yunanistan, Liechtenstein. Okuyamadım. İngilizce ya oyun. Kırgızistan. Ana diyordu. Kırgızistan diyordu. Kapının kodu o zaman buralarda bir yerde adam niye boş? Evet, buradaymış. dokuz bin yüz seksen. Ne varmış? Mali. Tamam. Ha, burada benim varmış. Çatıda da var. Ne? Ha, benim değil, Madagaskar. Cook Island. Rip yazıyor ayıp. Ha, dört rip. Arkada da Kıbrıs. Ve like atmayı unutmayın. Ve kolaymış ki kod. Zaten chatten bakmayıp da bulabilirmişim. Baksana her yerde mezarlık var. Şurada da var. Tamam, devam. Oh, evin çatısında parkur var. Bre. Hop. Bunu buradan zıplayıp buradan bunu alıp buradan. Bre. Rebirth mü? Kiribati. Böyle miydi lan Kiribati? Guana, Guana. Sky diyor. Skyblock. Minecraft Skyblock gelmesini istiyorsanız like atın bu arada. Evde yok ama çatıdadır. Yok çatıda da. Ee, hiçbir yerde yok burada. Ya da ben körüm. İkinci seçenek daha çok. O zaman buranın içine girelim. Ama çok yavaşız be. Ben burayı geçemezsem hızlandırırım. Uzun sürede. Öyle olacak gibi. Oyun yavaşız ya, o çok sıkıntı. Hop. Pedro, Pedro, Pedro. Pedro, Pe. Ramika Minineco. Şimdi şu taktiği deneyeceğim. Ama niye demeyin? Için dokun. E ben şöyle giderim. Hey. Oyun bozulmuş.
O hangi ülke ki? Türkiye'yi mesela buraya koy koyabilirdin oyun. Legendary'ymiş. Git ya. Türkiye daha iyi. Bulgun, Bulgan ve bu hangi ülke ya? Bu anahtar var elimde. Hop. üç yüz like. Ha. Onu alamayız şimdi. üç yüz bayrak istiyor. Ya bak evin çatısı var gibi gözüküyor. Yandan bakınca rezalet pü oluyor. Sun. Lan evlerde hiçbir şey yok. Asansör mü bu ne? Hop hop. Çok yavaşız, o sıkıntı ya. Koşma yok mu? Hop. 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 Bulduk. otuz yedi tane. Çatılı da var. Yani çatıya nasıl çıkacağım? Derken gelen o şey. Somaku. Tamam, Sky'ı da boş verin. Snow. Ha, Romanya. Çatmış. E Romanya ile aynı. Ben Romanya zannettim. O zaman Romanya'yı da çatlarım. Burada da. Aa neredeymiş? Ya bir de buna Ankara mı diyorum? Şey, küçükken sak ağaçların saklan ağaç, ağaçların arkasında saklanan çocuk gibi. Lit Litvanya mıydı? Litvo Litvanya evet. Küba. Ee, neydi? Çek yani Çek Cumhuriyeti. Yılan bebe. Bence hem Avusturya'yı bulalım. Ee, bence videoyu burada bırakalım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.